Yeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir Android cep telefonu inceleme videosu ile yine sizlerle beraberiz. Bu videoda Android cep telefonlarının en güçlü modellerinden biri olan Vivo'nun X200 Pro modelini, artılarını, eksilerini, kimler almalı, kimler almamalı gibi özelliklerini elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. Yaklaşık 3 ay önce sanırım bu cihaz Türkiye'de satılmaya başladı. YouTube'da inanılmaz videolar gelmeye başladı. Herkes bu telefonu paylaşıyor. Bir ben paylaşmadım. Bu videolar etkili olur mu derken bir baktım ben de bu telefonu aldım. Aldığıma da o kadar çok memnunum ki, ama eksileri de var. Bunları size birazdan anlatmaya çalışacağım. 100.000 aboneye hızlı bir şekilde ulaşabilmem için bana yardımcı olur musun? En güncel Android uygulamaları ve inceleme videoları için kanalımı takip edip bildirim zilini açmayı unutma. Cihazın kutusu arkadaşlar bu şekilde kaliteli bir kutusu var. Üzerinde telefonun marka modeli yazıyor. Şu şekilde ince bir yapıda, arkasında da detaylı bilgileri, e-mail kodları vesaire yazıyor. Kutu bu şekilde. Kutunun içerisinden ürünün kendisi çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde de bir rengi var. Benim sevdiğim bir renkti. Gerçekten 2 aydır da kullanıyorum. Çok da keyifli. Ve yanında hızlı watt şarj desteği olan 90 wattlık bir şarj adaptörü çıkıyor. Biliyorsunuz yeni nesil üst model telefonlarda neymiş? Çevre ekonomisine destek vesaire, bu adaptörü koymuyorlar. Maliyetten düşürüyorum demiyorlar da bu gibi şeyler sunuyorlar. Bu cihazda çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bu cihazı kimler almalı, kimler almamalı? Birincisi fotoğraf çekmeyi seven, video çekmeyi seven, anı biriktirmeyi seven herkesi memnun edecek mükemmel bir cihaz. Ama ben yeni model bir telefon almak istiyorum. Bu Vivo da yeni çıkmış, kamerası da epey büyük, alayım da yeni model elimde gözüksün derseniz de bu telefonu tek elle kullanmak gerçekten zor. Şu anda masada oturduğum için rahat duruyorum ama şöyle dengede tuttuğun zaman, yani tek elle kullandığınız zaman sanki telefon böyle öne düşecekmiş gibi bir his yaratıyor. Düştüğü zaman da arka tarafındaki şu devasa kamera ve şu cam kısmı arkadaşlar deforme olacağından sizlere büyük masraf çıkartacaktır. Yani amacınız burada fotoğraf çekmekse, video çekmekse tartışmasız en iyi cihazlardan bir tanesi. Ama sadece yeni model alayım, işte arkadaşım almış ben de alayım aynısından diye düşünüyorsanız, çok fazla da fotoğrafla işiniz yoksa bana kalırsa bu modelden uzak durun. Daha ince, daha kibar bir ufak telefonlara yönelebilirsiniz. Şuraya geleyim arkadaşlar. Bir defa bu cep telefonlarındaki ilk amacımız ne bizim? Telefonla konuşabilmek. Bunun çekim gücü gerçekten inanılmaz. Şöyle bir örnek olarak size göstereceğim. Keşke video kaydı alabilseydim ama bir eve gittik. Arka oda bahçe kısmına bakıyor ve burada cep telefonları çekmiyor.
iPhone 16 Pro Max, Samsung, iPhone'un 16, iPhone 11 3 tane telefon bir diş çekiyor, şebeke yok moduna düşüyor. İki diş çekmedi ama Vivo çift hatlı telefon, hem Vodafone hem Telekom iki tane çift sim kartım var içerisinde. Bu telefon burada full çekiyor. Bazen bir diş düşüyor, bazen full çekiyor. Çekim konusunda muhtemelen donanım olarak bir ekstra bir şey olduğu için, inanın bilmiyorum orayı. Donanım olarak farklı bir sistemi olduğu için çekim modunda da, yani başka cihazların çekmediği yerde de bu telefon çekiyor. Siz de hem ulaşabilmek adına hem de ulaşmak adına işinizi görecek güzel özelliklerinden bir tanesi. Gelelim şarj olayına arkadaşlar. Bu telefonda tam 90 wattlık hızlı şarj desteği var. Ortalama 45 dakikada sıfırdan 100'e kadar bu telefon doluyor. İşim gereği siz değerli arkadaşlarımla da tanışma fırsatım oldu. Yoğun bir kullanıma rağmen akşamleyin eve geldiğim zaman saat 7'den sonra geldiğimi düşünürsek yine %30'luk bir şarjın devamlı kalıyor ve gün boyunca servis hizmeti verdiğimden dolayı navigasyon açık. Yani navigasyon bütün gün boyunca açık, sosyal medya açık, internet zaten devamlı açık, yazışmalar olsun, işte YouTube'daki videolara bakmak olsun, YouTube Studio'ya bakmak olsun derseniz tüm gün kullanıyorsunuz. Bunu bitirmeye arkadaşlar şarjını bitiremiyorsunuz. Ama ben oyun meraklısıyım, ben devamlı oyun oynuyorum devamlı diyorsanız da o konuda bir şey diyemeyeceğim. Ben çok fazla oyun oynamıyorum. Kafa Topu diye bir oyun var. Sadece bunu oynuyorum. Ara sıra böyle sırf zaman geçirmek için. Yoksa oyun merakım yok. Oyunla ilgili size nasıl performans pil konusunda verecek inanın bunu bilmiyorum ama normal bir fotoğraf, video veya konuşma olarak mesajlaşma, internet kısmını kullandığınız zaman bütün gün size dolu dolu yetecektir. Şimdi bu telefonda MediaTek işlemcisi bulunuyor. 9400 serisi arkadaşlar. Android sistemlerinde bu MediaTek'in en üst serisinin sanırım bir üstü daha çıktı. Şu an takip edemedim ama en üst ya da en üstün bir altı olarak en güçlü işlemciyi bizlere sunuyor. Bu telefonda video çekiyorsunuz. Videolarda kesinlikle bir sorun yaşamıyorsunuz. Videoyu düzenlerken ya da render alırken bile bu işlemcinin gücünü sonuna kadar hissediyorsunuz. İnanılmaz hızlı bir şekilde komutlara cevap veriyor. Ben şu ana kadar kullandığım en güzel, en keyif aldığım telefonlardan bir tanesi. Kesinlikle donma vesaire yapılmadı. Ama arayüz konusunda tabii ki daha güzel arayüzlü olan cihazlar var mı? Var. Biraz sevmediğim kısımlar da var aslında ama buradaki amaç video çekmek, fotoğraf çekmek, görüşme kalitesi, ekran kalitesi gibi diyorsanız buradaki arayüzlerine çok fazla işim yok diyorsanız benim gibi, ben çok fazla takılmıyorum açıkçası. Severek kullanacağım güzel telefonlardan, yani güzel özellikleri olan telefonlardan bir tanesi. Gelelim kamera kısmına. Kamera kısmının cihazın arka tarafında kocaman bir kamera bölmesi var ama bunun içerisinde tabii ki 3 tane lens bulunuyor. Geniş açılı lens, normal lens ve aynı zamanda da zoom yapabilen periskop lens var arkadaşlar. Bunların her biri 50 megapiksellik, mükemmel şekilde üçü de fotoğraf ve video çekebiliyor.
4K videolar çekebiliyorsunuz 120 FPS'e kadar ve 8K video çekebiliyorsunuz. 8K video şu anda aslında video kısmında bir fantezi boyutu ama slow motion yapacağım diyorsanız 4K 120 FPS gerçekten işimizi görecektir. Bunların her birinden de çok memnun kalacaksınız. Ben bunları gerçekten çok sevdim. Gelelim bu telefonun sevmediğim yanlardan bir tanesi ön kamerası arkadaşlar. Ön kamerada 32 megapiksellik bir kamerası var. Videosu gerçekten güzel. Video kaydı başarılı bir şekilde ve kesintisiz, takılması sorunsuz bir şekilde işliyor. Ama bu telefonun ön kamerasının fotoğraf kısmı bana kalırsa yine olmamış arkadaşlar. Yani ön kamerayı yapamamışlar. Bir selfie çekim arkanızda arkadaşlarınız olsun diye bir fotoğraf çekemiyorsunuz. Olmuyor. Yani burada bir portre modu var. Bir normal fotoğraf çekebiliyorsunuz. Normal fotoğrafta çektiğiniz zaman sizi biraz güzel bir şekilde alıyor ama arka taraftakini boğuyor. Portre aldığımız zaman saçmalıyor. Yani bunda tek başına bir fotoğraf çekeceksiniz. Tek başına olan fotoğrafı da gerçekten bir iPhone, bir Samsung kamerasının fotoğrafı gibi değil. Arka kameralarda Samsung ve iPhone dahil onlardan çok daha keyifli, çok daha lezzetli bir fotoğraf ve video çekebiliyor ama ön kamera bu telefonda olmamış arkadaşlar. Ben bu telefonda şöyle arkadaşlarımla beraber bir selfie çekip ya da kendimi bir çekimde bir fotoğraf çekmiyorum. Çekmedim de. Yani arka kameranın o kalitesini gördükten sonra ön kameraya bakmak istemiyorsunuz. Tamamen bir hayal kırıklığı olmuş Vivo'nun ön kamerası. Evet, şimdi buraya kadar eğer beni izlediyseniz şu ana kadar Xiaomi cep telefonumdan sizlere bir kayıt çekmiştim. Şu anda ise Vivo X200 Pro'nun kamerasıyla bir kayıt gerçekleştiriyorum. Ekrandaki görüntü netliği, keskinliği nasıl olacak? Şu anda ben de göremiyorum ama videoda sizler de hep beraber bakacaksınız. Yani siz de şu an 1080 30 FPS'ten çekiyorum. Diğer telefondaki kayıt da bu şekildeydi. Aynı formatta bir de Vivo X200 Pro'dan arkadaşlar kayıt yapıyorum. Görüntü bu şekilde. Gelelim ekran kalitesine. Ekran kalitesi HDR10 destekli, Dolby Vision destekli arkadaşlar. Mükemmel bir görüntü paneli bizlere sunuyor. Bu telefonu çevrenizdeki arkadaşlara fotoğraf ya da videoyu nasıl çıkmış dediğiniz zaman zaten fotoğraf bambaşka ama kalitesi bambaşka ama kullandığı ekranla gerçekten güzel olduğu için her gören markası nedir? Mükemmel, çok iyi, harika diye olumlu yanıtları alacak arkadaşlar. Şimdi genel özetine gelirsek bu telefon gerçekten benim severek kullandığım muhteşem cihazlardan bir tanesi. Ama gelelim bunun dezavantajları, yaşadığım sorunları anlatayım ben size. Şimdi Vivo ülkemizde sanırım çok fazla bilinen ya da popülaritesi olmayan, aksesuar kısmında inanılmaz zayıf bir ürün. Yani çok güzel, üst donanımlı bir cihaz alıyorsunuz. Bu telefona bir kılıf şu anda Türkiye'de maalesef bulamıyorsunuz.
Ekran koruyucu bulamıyorsunuz. Temu'dan aldığım ekran koruyuculuğu var. Temu'dan aldığım kılıflar var arkadaşlar. İçerisinden bir tane şeffaf silikon kılıfı çıkıyor. Yani bu telefonu siz internette bile bulamıyorsunuz. Hepsi burada da işte bu internet sitelerinde bir tane ya da iki tane aynı modelden kılıfı bulabiliyorsunuz. Ama Temu'ya girdiğiniz zaman bununla ilgili onlarca kılıf var. Kılıflar da zaten buradan bulmak mesele. Ben iki tane kılıf almıştım. Birisi kırık geldi mesela. Birini geri gönderdim. Temu'da bu konuda aslında ürünün arkasında duruyor. Müşteriyi mağdur etmiyor. Ama ben buradan dışarı çıkayım, çıkarken şuna bir kılıf alayım, ekran koruyucu taktırayım diyemiyorsunuz. Vivo'nun işte aslında en büyük eksikliği bu. Ben bunu şeye benzetiyorum. Chery arabaları biliyorsunuz. Donanım olarak gerçekten kamera sistemleri, işte konfor vesaire çok iyi. Ama aksesuar yedek parça kısmını bulamıyorsunuz. Aksesuar kısımlarında problem yaşatan özelliklerinden bir tanesi. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten bu telefonu anlatmam gerekenleri, böyle ince detayları sizlere anlattım ama asıl merak edilen fotoğraf ve video kalitesini nasıl bizlere sunuyor. Daha önceden çekmiş olduğum videoları, fotoğrafları şimdi ekrana getireceğim. Şimdi gelelim çektiğimiz videoları, fotoğrafları beraberce bakalım.